Yeah, yeah. Normalde böyle biri değilim ama size karşı biraz acımasız olmam gerekecek Jonas. Ben sadece geriye doğru giderken beni geçebilirsin Mork. <laughs> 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 size bir hay bile demeyeceğim. Hay. <laughs> <laughs> Rota. Rota. Rota ile. Yeah. Rota Reports kaldırır şeklinde bir bezgin efekt verip ezdim şekleri çek mi çekinip dererdim Etekleri giy git emekledin iyi e mi Sikik rapin, face TASAZANA sazana we Satmayı denedi fırsat içine İçine girip çıkarken uzalmadım Bosslik tank kurt santi bir Ve de büyümeniz için eve kız atmadım anana yap onun oğlu Ki sendeki dedikoduyla kadın olur Bir de kör diyorsun bana tamam oğlum Yani sizi gözü kapalı sikiyorum Aile acayip yani rota galip en afile Bak bir cam arifet halk işe nafiyim rap yapmayın abi şap saklayın Arif git gidişme santişi sevilir beni bu Dedim gelip geri dur Rota senin eline verip evine gelir Siki kere fena bu siki kena bu Dibi siki kamanın ananı sikip alırım Aylarca sustum sen alçakça vurdum Tek istediğim ürün senin verdimden ol Bom binip bebelere gelir 31'den emin elin osurunca delip devir beni Tamam verip gelin dedim senin yerin değil Rapin eli tevi demi beni çekip dedi bana Rota bizim hipa peri geri gelip eğil beyin Paralel bir eğil değil, seninkise deyim değil dedelere deyim. Yeni gelin eylem beyin ile baby Doğru demişsin beni çalar teybin Sizi dinleyen ya saf ya da gaydir Yediğin penisle doyurdum beyin Alkışla saf dışı kaldım Bir pancımla saplanan aklını aldım Bir kancık var aptalar aslanan aldır lan kafanda saç yok rastaya laf Hep hep peşimde bir önemsiniz Neden hep yapıyorsunuz ama süslendiniz Siz birbirini siker ama küsmezsiniz Orta rekor sahil la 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 rahat edin biraz tatildeyim Siz size rapçi değil katildeyim Çünkü salak herifler bunu istiyor o da katil değil Style my like, seni dinleyip like at Basmazlarsa olucan yürü boyka Borcum yok benim George ya da Mike'a Üflemeden hip sıçtım da çaylak Bekletme beklet bu sektörde tekrar rap de tekme. Protein, the perfect yo mektepte sek çeki inekleşme örnek ipneleşme körnek Tekleşme böbrek gider ayak ölme yeah. yep, up, Üstüm oynamaya devam edin beyler Biraz daha edinecek vaktimiz var Bir daha yaparken iyi düşün daha fazla vakit ayırmama neden olmuyor.